Arkadaşlar, ben Efe. Bugün sizlerle WoW oynuyoruz. Yanında Ömer var. Merhaba da kanka.
Merhaba arkadaşlar.
Duymuyor, duymuyor.
Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Şimdi durduracağım, 12 yüklensin arkadaşlar. Evet. Durdurdum. Evet arkadaşlar. 83 oldu. Bekleyeceğiz şu anda. Arkadaşlar, şunu söylemiş miydim? Bir daha söyleyeyim ben. İkimiz oynayacağız. Katıl butonuna yapacağız. Şuradan göstereyim size. Bu WoW yazılan oyun. O onunla oynayacağız arkadaşlar. Evet. Hadi bay. Yani bay değil mi? Hadi. Durduruyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şuradan kendimi göreyim dedim. Açtım.
92.
92 mi olmuş? Biz oynayalım arkadaşlar. Evet, 7. level'dım ben En son.
96. 97.
Tamam.
98.
Evet arkadaşlar. Ömer burada yanımda oturuyor.
99.
Denizden geldi.
100.
Aa, yüklendi.
100. Burası benim mahalle. Senden bana ne? Kolayla. Kolay kolay. Kolay kolay.
Evet Arkadaşlar. Sallıyorum.
Ben istesem böyle. Ne?
Hadi kanka, haydi.
Yüklen.
Aynı Wi-Fi'ye bağlandık mı? Evet, bağlandık sanırım. Hemen bakın iyisimize arkadaşlar. EGS'ye bağlanmışız. Sen de EGS'ye bağlan.
Şey çıkmış ha. Sol Türk'ten abi çıkmış.
Ha?
Sol Türk'ten çıkmışlar.
Kim?
Dinletiyorsan. Bağlandı mı?
Yo.
Bağlandı mı?
Bağlandı abi.
Aç diyorum.
Ha. Evet arkadaşlar.
Kolay.
Hadi.
Ay,
İstediğimde başlayacağız ha.
Tamam, bekle. Ya yoksa başka birileri mi gelir?
Tamam diyor kanka.
Şey, Başla.
Türkçe. Bakayım.
Katıl diyeceğiz. Aynı anda tamam diyeceğiz.
Tabii biliyorsun.
Evet arkadaşlar, şu anda şey yapıyorum. Ben ekranı çevireyim. Siz de görün. Evet. Bunun ekranını görüyorsunuz şu anda arkadaşlar.
Kaş.
Evet, bitti arkadaşlar. Bana gönderiyorum. Evet arkadaşlar.
Maç. Ama
Hadi kanka çık.
Bir dakika.
Çam çam.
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 <laughs> Çam.
Abin biliyor abin.
Abim zeka. E nasıl şey yapacağız?
Şuradan. Üç dilimle katıldı.
Katıl. 1, 2, 3.
Dur. 1, 2,
3. Tıkla.
Dur ben şu anda hangi ülkedeyim? Solo Türk.
Ben neredeyim? Hangisi? Ben bağlantıda değilmişim ki. Ya bağlantılı ya.
Hı. Dur ben önüne çıktım. Sen ışık. Dur bir daha gireyim. Sen ne? Başla. Ay nasıl olacak bu? Anlamadık arkadaşlar. Bir babama sorayım, durdurayım. Evet arkadaşlar, biz kendimiz deneyeceğiz. Katıl, katıl mı? Oh, katıl geldi.
Kabul ettim. Evet dedim.
Aga.
Evet dedim.
Aga. Dur. Geldi mi?
Aynen.
Oo aga yaptık. Babam yaptık.
Çok iyi.
Birisi oyuna giriyormuş, ondan yapıyormuşuz. Evet arkadaşlar. Bulamadım o anda. Ya ben bunu... Al, sarı. Ben bunu oynadım. Hatta 7. level'dayım. Sen 3. Aa, Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Hepsini de ben buldum. <laughs> Vallahi. Asrı. As is ra. Aga bir de sen bul ya.
Grass ne ya?
Ha?
Grass ne? Sırda buldum, sırda buraya geçmedi.
Dur. Çıktım. Aga sen benimkine gel.
Efendim. Böyle bir şey olmadı.
Sana nereden gelmişti?
Ben başta
Abi dur, yap. Yap bir daha.
Attım istek. Attım.
Bir daha at.
Gelmiyor ki.
Bakayım. Dur, iptal ile.
Sen bana atabiliyorsun. Tıkla. Kabul et dedim.
Dur, çık. Çık bir daha. Başla dedim.
Evet.
Geldin.
Şimdi.
Evet aga. Dur, nereye koyayım ya şunu? Şuraya koy işte. Evet arkadaşlar. Çözdük. Kanka acaba babam da gelebilir mi?
Gelebilir. Ne yapacağız biliyor musun?
Durun arkadaşlar. 2 dakika durduruyorum. Evet. Evet arkadaşlar, ben başka yere oturdum. Yani şu sandalyeye. Ömer de şurada. Tam önümde.
Abi. Sakın
Ya rap olmadı abi.
Zıra da buldum, yine çıkmadı.
Oha kanka ne?
Raf.
Bak kamerayı nereye koydum? Kamerayı nereye koydum? <laughs>
Yaptım olmadı.
Evet arkadaşlar. <laughs> Kapattım kamerayı. Şaka şaka. Evet arkadaşlar.
Far. Far nasıl olmaz? Far. Farlı da olmadı abi.
Neyse şuraya koyayım.
Ben sağlayacağım kendime. Sağlayacağım kendimi ben.
Dur ben bir tane giriyorum. Sen gir hatta Ömer. Birinci seviyeden başlayayım ben. Birinci seviyeye başladım.
Sana dedim ki ben.
Dördüncü level burası.
Sen girdin mi?
Evet.
Ben gel.
Sağ üst köşede G var. Görmüyor musun? Bak şu tarafta G var.
Görmedim. Nerede?
Şurada.
Bir dakika. Ya gel yanıma öyle bakayım. Ben gördüm.
Bak ver. Şurada. Aa, sana niye görükmüyor? Ha, gelen kişi de görüküyor o zaman. Çık çık bir.
Ya ben çıktım. Sen de çık. Ben tıkladım. At bana.
Ne atayım?
Bak katıla tıkla.
Dedim.
Tamam.
Abi sen gelsene ya.
Tamam sen gel, ben geleyim.
Sen bana gel.
Katıl tıkla.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar bir tane bulalım artık.
Buldum.
Aa buldu. Arkadaşlar gördünüz mü? Bulzar. Ben morum, o kırmızı arkadaşlar. Şu anda yazan o. Ya ben de yazmak istiyorum onu. Öme. Öme. Ama.
Bir daha nasıl olmaz?
İz var. İz. Ya iz nasıl olmaz abi ya? İz nasıl olmuyor Ömer? Affedersiniz arkadaşlar. Bu da hep gelip duruyor ya. Git.
Evet arkadaşlar, şuradan buraya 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 şaka.
Yarın en azından ben Hüseyin'i beklemem en azından.
Şaka yapıyoruz.
O da dinlenir. Paşa. Bu demir gayet de güzel oldu. Tahtalar da vernikledim.
Bak buldum.
Arabaya koyak götürek yerine indirek oraya.
Zar buldun sadece.
Oraya gözükmüyor mu?
Yarın ben bir tek giderim.
Rore.
Yerini ayarlarım.
R diye bir şey çıktı benden.
Bakayım.
Kaynakları sabitlerim.
Bak.
He, sen şey yaptın.
Niye gözükmüyor?
Çünkü sen buradan şey aldın. Bir tane bilmece.
Yani derdim hafta içi onlar ne zaman desin sanki sonuçta yatıyor kalkıyor olacak.
Ya raf nasıl olmaz abi? Her şeye gitti. Bakayım.
Raf yazdım bak.
Hafta içi en azından az dokunayım.
Şu bak 5'e geliyor.
Bir şey söyleyeyim mi?
Bak zır zif.
Gideceğim 2 dakikada oranın işlerini yapacak falan.
Bir şey söyleyeyim mi? Bak.
En azından adam bunu görsün ki evet adamlar bir şeye başladı.
R, Z'yi
Biraz para ayarlayıp yani sadece bir hafta içi para ayarladı.
ne oldu?
Şu oldu.
Anladın mı demek istediğimi?
Ne?
Yani yapılacak daha çok şey var yani.
Evet arkadaşlar, videomuzu sondurlarım.
Şey yapacağım ondan sonra. Merdiveni sabitleyeceğim.
Razı nasıl olmaz?
Evet arkadaşlar, bay bay.
Ondan sonra destekleyeceğim.
Like atmayı, abone olmayı, yorumlara bir şey yazmayı unutmayın.
Korunaklarını yapacağım sağa sola. Ve kapısını yapacağım.
Ne yazıyorsunuz ona bakacağım arkadaşlar. Evet, bay bay.
Benim bayağı bir uğraşım var.
Bye.
Hatta Selahattin gelsin istiyorum ama Selahattin'e